İleri düzey limit soruları 11. Bu videomuzda ileri düzey limit sorularına bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bize limitin değerini bulmamız söylenmiş. Fakat bunu yaparken L'Hopital kuralını kullanmamamız istenmiş. Öncelikle karşımızda nasıl bir limit var onu teşhis ederek başlamalıyız. X sonsuza giderken bir ifademiz söz konusu. Bir adım adım ilerleyelim burada. X sonsuza giderken buradaki x'in sonucu o da sonsuza gider. Dolayısıyla sonsuz çarpı ilerleyelim adım adım. Sabit sayıların x sonsuza giderken limiti sabit sayıdır. 1 artı x sonsuza giderken buradaki 1 bölü x'in sonucu sıfıra yakınsar. Dolayısıyla burası sin 0 olur. Eksi buraya geldiğimizde buradaki sabit sayının x sonsuza giderken değeri 1 olur. X sonsuza giderken buradaki 1 bölü x'in sonucu yine sıfıra yakınsar ve sin 0 olur orasının sonucu da. Sin 0 sıfıra eşittir. Devam edecek olursak burası sonsuz çarpı burası kök 1 eksi kök 1 oldu. Burası da 0 oldu sonuçta. Sonsuz çarpı 0 ile karşı karşıyayız. Buradaki gerçekten tam olarak 0 değeri olsa bu limitin sonucu 0 olurdu. Fakat orası 0 değil. Sıfıra yakınsayan bir sayı. Sıfıra çok yakın bir sayıyla aslında biz sonsuz büyüklüğü çarpıyoruz. Bunun sonucu bir belirsizliktir. Belirsizlik. Şimdi karşımızda bir belirsizlik olduğunu gördük. Peki nasıl hareket etmeliyiz böyle bir soruda? Köklü bir şey olduğu için burada yapabileceğimiz L'Hopital kuralını kullanmamıza da hiç izin yok. İlk iş eşlenik çarpımıyla başlamalıyız. Yani şu gördüğümüz köklü ifadenin tamamının eşleneğiyle bu ifadeyi çarpıp ona bölmeliyiz. Ve bu şekilde içinde sin 1 bölü x veya tanjant gördüğümüz ifadelerde şu kuralları bilmemiz gerekiyor. Limit x sonsuza giderken sin a bölü x bölü b bölü x, bunun sonucu a bölü b'dir. Bunun sonucuna nasıl ulaşıyoruz? Bu bir kuraldır. Bunu kural olarak düşünmeliyiz. Bunun sonucuna ulaşmada iki yol vardır. L'Hopital kuralı. Tabi burada bu kuralı L'Hopital kuralıyla ulaştığımızı söylemezler. Buna ulaşmanın diğer yolu buradaki sinüsün Maclaurin seri açılımıdır. Maclaurin seri açılımları ile bu kurala ulaşılır. Fakat bu soruyu çözerken bize L'Hopital kuralı izin verilmiyorsa biz bu gördüğümüz şeyi kural olarak bilmeliyiz. Aynı şekilde bunun tanjantlı versiyonunu da x sonsuza giderken tanjant a bölü x bölü b bölü x, bunun sonucu da a bölü b'dir. Bunların a bölü b çıktığını isterseniz L'Hopital kuralıyla kontrol edebilirsiniz. Payın türevini alır, paydanın türevini alırsınız. Sonra oradan sadeleştirmelerimizi, işlemlerimizi yaptığımızda a bölü b sonucuna ulaşırız. Veya Maclaurin seri açılımlarıyla buna ulaşabiliriz ki sinüsün Maclaurin seri açılımını yaptığımızda içine a bölü x koyduğumuzda bu sadeleşmelerin sonucunda yine a bölü b'ye gelinir. Şimdi biz de burada bu eşlenik çarpımının arkasından bunun çıkmasını bekleyeceğiz. Bütün ifadeyi 1 artı sin 1 bölü x artı karekök içinde 1 eksi sin 1 bölü x ifadesiyle çarpacağız. Hem payını hem paydasını. Başlayalım şimdi. Limit x sonsuza giderken buradaki x'imiz duruyor zaten. Çarpı bununla bunu çarparsak kökten dışarı çıkar. 1 artı sin 1 bölü x olur. Şununla şunu çarptık. Artı ile eksiyi çarptık, arası eksi. Bununla bunu çarpıyoruz. Parantez içinde yazalım onu. Bu da dışarıya 1 eksi, içler aynı olduğu için sin 1 bölü x diye çıkar. Bölü karekök içinde bu ikisinin toplamı. Altta 1 vardı. 1 ile bunu çarpınca bunun kendisi olacak. Sin 1 bölü x artı 1 eksi sin 1 bölü x. Şimdi bakalım karşımızda nasıl bir şey var. Buradaki çıkarma işlemini yaparsak limit x sonsuza giderken buradaki eksiyi dağıtırsak eksi 1 ile artı 1 birbirini götürdü. Eksi eksi artı yaptı. 2 tane sin 1 bölü x oldu. X çarpı 2 tane sin 1 bölü x bölü aşağıda ise bu ifade var. Bunu biraz küçük yazalım. Sin 1 bölü x artı 1 eksi sin 1 bölü x. Bu noktadan sonra şu kuralı gözümüzün önüne getirebilmeliyiz. Şurada x ile bu sin 1 bölü x'in çarpımında bunu elde edeceğiz. Peki nasıl olacak bu? Limit x sonsuza giderken şu x'i 1 bölü x diye aşağı çevireceğiz. 2 çarpı sin 1 bölü x bölü şu x'i de 1 bölü x olarak aşağıya çevirdik. Bölü aşağıda da bu köklü ifade var.
Sin 1 bölü x. 1 eksi sin 1 bölü x. Şimdi x sonsuza giderken bunun sonucu şuradan bakacak olursak a bölü b olacaktı. Şu x'in üstündeki sayı şu x'in üstündeki. Burada ikisi de 1 1 olduğundan buranın sonucu 1 oluyor. 2 ile 1'i çarparsak yukarısı 2. Bölü. Şimdi aşağıya geldik. X sonsuza giderken buradaki 1 bölü x sıfıra yaklaşır. X sonsuza giderken buradaki 1 bölü x sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla burası kök içinde 1 artı sin 0 olur. Yandaki de 1 eksi sin 0 olur. Sin sıfırlar 0 ediyor. Birler de kök içinden dışarıya 1 1 çıktığından dolayı o ikisi toplama durumunda olduğundan 2 bölü 2 ve limitimizin sonucu sonuç olarak 1 oldu. İşin özünde oldukça ağır bir limit sorusudur bu. Ve şu iki kuralı bizden bilmemizi bekler, L'Hopital kuralı kullanmayacak isek. Burada ne yaptık? Öncelikle neyle karşı karşıya olduğumuzu bir tespit ettik. Bir belirsizlikle karşı karşıyayız ve içinde bunun köklü ifade var. O zaman ne yapıyoruz biz? Eşleniğiyle çarpıp eşleniğine bölüyoruz. Bu işlemin arkasından bunun gelmesini bekliyoruz ki onu da burada biz oluşturduk bir de bir hareketle. Arkasından da x sonsuza giderken limiti değerlendirdiğimizde sonuca ulaştık. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.